Kekova bölgesinde ilk sistematik bilimsel çalışmalar, 2012-2017 yılları arasında Konya Selçuk Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Erdoğan Aslan Başkanlığında Kekova Adası ve Çevresi Arkeolojik Sualtı ve Yüzey Araştırmaları adlı proje çerçevesinde gerçekleştirilmiştir. Çalışmalar sonucunda ada ve çevresindeki sualtı ve suüstü tüm kültür varlıkları belgelenmiş, bölgenin yüzyıllar boyunca devam eden deniz ticaretindeki yeri, dünya arkeoloji literatürüne kazandırılmıştır.
Merhaba, Anadolu Arkeolojisi'nde geçen hafta kaldığımız Simena ile devam ediyoruz. Simena, Orta Likya'da Kekova bölgesinde hakim bir kayalık üzerinde akropolü olan küçük bir Likya kenti. Küçük derken yine de buradaki en önemli kentlerden bir tanesi. Önünde Kekova Adası, Batık şehir olarak bugün bilinen Dolikiste, hemen batısında Aperlai antik kenti, hemen kuzeyinde Tiberissos ve hemen kuzeybatısında Theimussa antik kentleriyle çok dar bir alanda yoğun bir yerleşimin yaşandığı bir bölge. Simena'nın bugün yolu yok. Burası özel koruma bölgesi Kekova. Dolayısıyla yolu açılmamış bir kent. Yani buraya gelmek için araba kullanamazsınız. Ya Kale Üçağız'dan yürüyerek geleceksiniz ya da tabii en doğrusu Demre Çayağzı Antik Andriake'den veya Üçağız'dan tekneyle buraya gelinebilir. Ben buraya ilk geldiğimde 1980'li yıllarda Kaleköy'den bu arkadaki Kapaklı'ya kadar da yol yoktu. Ama Kaleköy'de yaşayan Tekin isminde bir arkadaşımız vardı, Allah rahmet eylesin. Onun Tarzan adında bir köpeği vardı. O köpek bir şekilde öğrenmiş. Tekin ona hadi Tarzan bunları kaleye götür dediği zaman köpek insanların önüne düşer, sizi patika boyunca bekleyerek, hani bir yerde gözden kaybolduysanız döner geri gelir, sizi alır, buraya getirir, bütün bu harabeleri gezdirir, geri götürürdü.
Bugün tabii buna ihtiyaç yok. Bugün her yerde levhalar var. Burada bir gişe var. Bekçisi olan koruma altında bir kent Simena.
Bu küçük yerleşimin kentsel dokusunu kanıtlayan kalıntılar arasında 8 oturma sırasına sahip 200 kişi kapasiteli ana kayadan oyulmuş küçük bir teatron, dor düzenli bir stoa, yazıtında Aperlai halkı ve meclisi ile birliğin diğer şehirleri tarafından İmparator Titus'a armağan edilmiştir ibaresi bulunan İmparator Titus dönemine ait bir hamam ve net olarak anlaşılamamış Roma dönemine ait bazı yapılar mevcuttur. Bizans döneminde daha da sağlamlaştırılmış surlarıyla korunaklı bir kale yerleşimine dönüştürülmüş Simena'da erken dönem stoası bazilikaya dönüştürülmüş ve ayrıca küçük bir kilise inşa edilmiştir. Kentin liman mahallesi bugün depremler nedeniyle su altında kalmış ve adaya dönüşmüş kısımdır. Su altında liman mendereği ile birlikte birçok yapı kalıntısı görülebilmektedir. Liman yakınında gemilerin su ihtiyacını gidermeye yönelik yapılmış büyük hacimli sarnıçlarla liman işletmesi ve ticari faaliyetlere yönelik mekanlar bulunmaktadır.
Simena Antik Kenti'nin akropolü ve kalesi oldukça ilginç. Duvarlardan ve burada bulunan Likçe yazıtlı kaya mezarlarından anlıyoruz ki o Likya Bey dönemine ya da klasik döneme, yani milattan önce 5. yüzyıla kadar tarihi gidiyor. Daha sonra duvar örgüsünden anladığımız kadarıyla Roma İmparatorluk Çağı dediğimiz milattan sonra 2. yüzyıl, Doğu Roma, Bizans ve Orta Çağ'a kadar, yani 15-16. yüzyıla kadar bu kale yoğun olarak kullanılmış. Yani duvarlar hep restore edilerek kullanılmaya devam etmiş ki çünkü gerçekten stratejik önemi olan bir yer. İşte Akdeniz'deki o ta Tunç çağından beri, yani milattan önce 2. binden beri süregelen yoğun deniz trafiğini düşündüğünüz zaman hem o deniz trafiğinden ve ticaretinden faydalanmak, hem o fırtınalı havalarda doğal korunaklı limanlarıyla gemicilere liman görevi yapmak bakımından Simena'nın yeri son derece stratejik olmuş. Korsanlara karşı da korunaklı. Dolayısıyla yaklaşık 1500 sene kesintisiz bu kaleyi kullanmışlar.
Bugün biz buradan tam güneybatıya baktığımız zaman hemen arkadaki Üç Ağız köyünün de adının nereden geldiğini kolayca anlıyoruz. Buranın bu yönde, yani güneybatı yönünde denize açılan 3 tane ağız var. Kekova Adası ve akvaryum bölgesinin sağladığı yerde işte antik adı Theimussa olan Üç Ağız, ki Theimussa da Üç Ağız demek. Orta Çağ'da Trimosto demişler, o da Üç Ağız demek. Bugün de Üç Ağız deniyor. Coğrafyadan almış adını. Simena Antik Kenti'nin Akropol'ünün en tepesinde bir bey yerleşimi var. Hemen hemen klasik dönem dediğimiz o Likya dönemindeki mimarisiyle aynı küçük bir böyle düz avlu diyelim, hani bir bey sarayı olacak. Güzel korunaklı çepçevre sarmış bir iç sur var orada. Ama onun dışında herhangi bir yapı kalıntısı kalmamış. Genel olarak Orta Çağ'da bu kaleler son şeklini aldığında işte yönetici en yukarıda oturuyor ve o kalenin aşağısında bir sürü odalar var. Kışla gibi askerlerin barındığı odalar. Antik dönemde ise burada biraz daha görüntü farklıymış. İşte mesela bu tiyatro var ki benim en sevdiğim tiyatrolardan, bildiğim kadarıyla tekil bir örnek. Çünkü bu tiyatro inşa edilmemiş. Yani taş taş üstüne konarak yapılmamış, tamamen yerli ana kaya yontularak yapılmış. Zaten daha önceki bölümleri izlemiş olanlar hatırlayacaktır. Likyalıların o kaya mekanlarını nasıl kolayca açtıklarını, hani kaya sanki onlar için bir ahşap malzeme gibi ustalıkla yonttuklarını bu tiyatro örneğiyle görüyoruz. Likya'daki belki de dünyadaki en küçük antik tiyatro, 200-250 kişi, belki 300 kişi alabilecek kadar bir tiyatro ama Simena'da yaşayan halkın o küçük nüfusunun ihtiyaçlarını görmüş olmalı ve komşu Aperlai, Theimussa, Tüberissos gibi kentlerde tiyatro yokken Simena'da tiyatro olması da bu kentin aslında önder kent olduğunu, daha zengin bir kent olduğunu bize anlatıyor. Kalenin içinde işte Likya döneminden kalma kaya mekanları olduğu gibi Orta Çağ'dan kalma duvarlar yan yana. Gerçekten Simena hani binlerce yıllık tarihin iç içe bir arada olduğu ender yerlerden ki geçen bölümde anlatmıştık, göstermiştik. Hala antik evlerde insanlar yaşıyor.
Hemen arkada bir kaya mezarı var ki aslında Simena'da 3-4 tane kaya mezarı var. Bir tanesi de burada. Daha sonra yapılan Orta Çağ suru o kaya mezarının tam böyle neredeyse aksına gelmiş ama tam da kapatmamış Allah'tan görülebiliyor. Bazı küçük detaylar var burada. Gidelim onları da yanında görelim. İşte burada ilginç bir detay var. Aslında bir heykel kaidesi. Altında yazıtı da var. Yunanca bir yazıt Roma İmparatorluk çağından. Ama buradaki bizi ilgilendiren detay bunun içindeki iki tane delik, iki ayak koyma yeri var ve bayağı geniş. Bunlar genellikle tunç heykeller için yapılır. Çünkü tunç heykelleri sabitlemek için biraz derine bir ayak izi ve etrafına kurşundan bir mühür dökmek için de alan bırakılır. Tabii biz müzelerde tunç heykel çok az görüyoruz. Daha çok mermer ve taş heykeller görüyoruz. Bu tunç heykellerin daha az olduğu ya da yapılmadığı anlamına gelmiyor. Zaten mesela mermer bir heykeli yontmak hem işçilik hem süre olarak hem ekonomik olarak oldukça pahalı. Ama tunç heykeller genellikle hep kalıplardan döküldüğü için yapılması daha kolay ama eritilmesi de daha kolay. Nasıl ki mermer heykeller mermer ocaklarında eritilerek kireç yapılıyorsa, tunç heykellerde işte eritilerek alet edevat yapılıyor. Çivi gibi metal tabii çok değerli. Biz bu yüzden çok fazla tunç heykel bulamıyoruz. Şimdi Akropol'ü artık arkamızda bırakarak Simena'nın çok güzel olan ve manzarası da gerçekten muhteşem olan nekropol ya da mezar alanlarına devam ediyoruz.
Bütün Kekova bölgesinin en güzel manzarasını görmek için biraz merdivenleri çıkarak Simena Kalesi'nin en uç noktasına ulaşmak gerekiyor. Buraya geldiğiniz zaman hem nekropol alanını çok rahat bir şekilde görüyorsunuz, hem bütün Kekova Adası, işte Üç Ağız'ı görüyorsunuz, Sıçak İskelesi'ni görüyorsunuz, Üç Ağız Köyü'nü görüyorsunuz ve bütün bu coğrafyaya hakim olabiliyorsunuz. Kalede çok fazla bir şey kalmamış en üstünde ama sadece en üstte bir taban döşemesi görünüyor. O demin dediğim gibi o beyin evine ait. Bir de Simena'nın en üstüne çıkanlar burada bir top görüyorlar ki bölgede Burç adıyla anılan bir kale var. Orada da top yerinde duruyor. Bu topu buraya getirip koydular. Oldukça zahmetli ama güzel bir orta çağ topu da bu kalenin süsü oldu. Simena'nın belki de en görsel olarak güzel alanlarından bir tanesi de nekropol, yani mezarlık alanı. Neydi? Nekropol, Nekropolis, ölüler şehri. Gerçekten de Likya'da hani bahsediyoruz hep, bu ölüler şehri şanına yakışır bir şekilde yapılıyor. Hakikaten bir şehir gibi. Bu semerdam kapaklı lahitler aslında Likya evlerini temsil ediyor. Aynı ev tipi kaya mezarları gibi. Yani gerçekten de mecazi anlamda bir ölüler şehri olarak bundan bahsetmek mümkün. Likyalıların öte dünya düşüncesi de aslında bunu destekler şekilde. Çünkü öte bir dünyada yine bir evde yaşanıldığına inanılıyor. Soyulmamış mezar bulunursa, ki bu mezarların çoğu antik dönemde hep soyulmuş söylüyoruz. Soyulmamış bir mezar bulunduğu zaman içinde mesela işte yiyecek, içecek, su gibi hani yaşarken kullanılacak malzemeler de bulunabiliyor. Bir de bu nekropol alanında bizi karşılayan diğer bir hoş sürpriz de zeytin ağaçları ki bazıları hani 1000 yaşının 1500 yaşının üzerinde, belli ki antik dönemden beri kullanılan zeytin ağaçları bunlar. Ki biliyorsunuz zeytin budandığı zaman hemen tekrar yeni dallar verir.
Tabii bu antik kentlerde hep bahsediyoruz zeytin üretiminin öneminden. Mesela yakıt olarak kullanılıyordu o kandillerde. Temizlik malzemesi sabun olarak kullanılıyordu ki günümüzde bunu hala kullanıyoruz. Ve Simena'nın gerçekten bu nekropol alanı hem bir tarafımızda Kekova Adası hem bütün bu lahitler ve o asırlık zeytinlerle görmeye değer. Şimdi buradan antik yolu takip ederek kısmen tabii Theimussa ya da bugünkü adıyla Üç Ağız'a devam ediyoruz.
Kekova bölgesi içinde karayoluyla ulaşılan ve gerisindeki verimli araziden yararlanabilen tek kent, geç dönemde Tristomon'da denen Theimussa'dır. Kentin adı M.Ö. 4. yüzyıldan itibaren antik kaynaklarda geçer. Bu dönemde bir süre Limyra Bey'i Perikle'nin yönetimine giren bölge, Yavu'daki Kyaneai antik kentinin limanı vazifesini üstlenmiş, Helenistik dönemde ticaretin önem kazanmasıyla kent, Kyaneai'dan daha önemli bir yerleşim ve bölgedeki en büyük liman olan Andriake'den sonra ikinci büyük liman haline gelmiştir. Klasik çağda savunma amaçlı tepe noktada yer alan yerleşim, daha sonraki dönemlerde aşağı doğru genişlemiştir. Akropol alanındaki modern yerleşim, antik dönem kalıntıları için büyük tahribatlara sebep olmuştur. Kentin liman alanı yine tektonik olaylar sonucunda su altında kalmıştır. Kentte ele geçen mezar yazıtlarının yabancı denizcilerin adlarını içermesi, bölgedeki uluslararası deniz ticaretinin varlığını ortaya koyar. Milattan önce 1. yüzyılda Likya Birliği idari sistemi içinde Tiberissos'la bir arada yer almıştır.
16. yüzyılda Piri Reis'in haritasında da konumlandırılmış olan liman, milattan sonra 6. yüzyıldan 20. yüzyıl başlarına kadar Tristomon ismiyle anılmıştır.
Theimussa'daki en güzel kaya mezarlarından iki tanesinin önündeyiz. Ev tipi Likya kaya mezarları milattan önce 4. yüzyıla ait. Hemen arkamda duranın üstünde Likçe yazıtları var. Bu mezarlardan sağdakinin ön cephesinde bir kabartma var. Bir genç adam sporcu olasılıkla duruyor. Üzerindeki Likçe yazıtlardan adını da öğrenebiliyoruz. Kuluva Mini ve bu bir atlet, bir sporcu ve bölgenin özellikle Kekova Adası'nın hayvanı olan keklik kuşu da hemen ayağının altında duruyor. O hamamlardan tanıdığımız bir striglis var elinde. Demek ki ondan dolayı sporcu diyoruz. Yani o spor müsabakasından sonra üzerindeki kumu atmak için. Theimussa'da Simena gibi antik kentle bugünkü köy iç içe yaşıyor. Tabii bu ziyaretçiler için oldukça hoş görüntüler sunuyor ama burada yaşayanlar için çok fazla sıkıntısı da var tabii. Burası özel koruma bölgesi, birinci derece arkeolojik sit. Hani dolayısıyla herhangi bir inşaat yapılamıyor. Yapılsa bile işte hani kalıcı olmasın diye, yıkılırsa diye biraz böyle hani geçici şeyler yapılıyor diyelim. Tabii şimdi mesela Anadolu'da gelenektir. Çocuğunuz evleneceği zaman ona yeni bir oda yaparsınız ama burada bunu yapamıyorsunuz. Evinizi büyütemiyorsunuz. Ama zaman içinde işte harabelerle insanların bir arada yaşamasının da sorunlarının çözülmesi gerekiyor. İşte arkamdaki lahit mesela 20 sene önce burada bir tarlada tek başına dururken bugün artık büyük bir otopark alanının içinde kalmış durumda. Sadece burada değil, Türkiye'nin birçok yerinde aynı sorunlar var. Tarih ve insanların iç içe yaşadığı yerler çok fazla. Burada hem işte burada yaşayan insanları mağdur etmeden hem de tarihi dokuyu bozmadan beraber yaşamanın ya da şehir planlamanın iyi yolları araştırılıyor ve yavaş yavaş da bulunuyor.
Kentin hemen yakınındaki verimli ovadan elde edilen tahıl, tuzlanmış balık, önemli ihraç malları arasında yer almaktadır. Refahın yükselişi milattan sonra 3. yüzyıldan itibaren daha belirgin olarak izlenir ve bu dönemde kıyı kenarında depolama tesisleri ortaya çıkmaya başlar. Kentte bulunan tuzlanmış balık üretim merkezi, erken Bizans döneminde artan zenginlikle ilişkili görülse de, bu dönemde limanı hareketlendiren bir başka önemli unsur, Aziz Nikolaos'la ünlenen Myra'nın hac yolu üzerinde bulunmasıdır. Üç Ağız kent merkezinde korunmuş olan kapı kalıntısı, anıtsal bir kiliseye işaret eder. Yerleşimdeki bir diğer üç nefli kilise kalıntısı, liman yapılarına bitişik konumlandırılmıştır. Yerleşimin doğu tarafındaki kayalık kısımda, sur kalıntılarıyla birçoğu ana kayadan oyulmuş yarım daire oturma alanlı Likya tipi lahitler kıyı boyunca takip edilebilmektedir.
Üçağız köyü bugün Kekova bölgesinde arabayla ulaşılabilen tek köy. Simena bahsettiğimiz gibi araba yolu olmayan. Buraya Kaş veya Demre üzerinden gelmek mümkün. Demre'den hemen rampayı çıktıktan sonra Sura'dan ayrılan yolla ya da Kaş yolundan doğrudan aşağı inen yolla Kale Üçağız'a geliniyor ki zaten buraya turistik amaçla gelen insanların çoğu buraya gelip buradan bir tekneye binip işte Batık şehri geziyorlar, koyları geziyorlar ve geri dönüyorlar. Ama çok az kişi burada bir antik kent olduğunun farkında. Özellikle bu en doğu tarafında kalan nekropol alanı hemen denizin de önünde olmasıyla gerçekten ilgi çekici. Tabii ki denizin önü özellikle seçilmiş. Yazıtlardan anlıyoruz ki hani o yabancı gemiciler dışında işte Kyoenai, Myra gibi kentlerden de gelip buraya mezar yaptıranlar olmuş. Yani antik dönemde biz bunu başka örneklerden de biliyoruz. Mesela Termesos'tan da biliyoruz. Burada da görüyoruz. Hani oradaki mezarlar illa orada yaşayan halka ait olmak zorunda değil. İşte böyle güzel bir alanınız varsa, hele ki iyi lahit veya nekropol ustalarınız varsa, hani öyle bir ünü varsa ki buradakiler gerçekten nitelikli, başka şehirden de insanlar gelip orada gömülmek isteyebiliyorlar. Şimdi buradan Doğu Nekropolü'nün en doğu ucuna devam ederek orada son derece ilginç, özgün ve nitelikli örnekler göreceğiz.
İşte Anadolu arkeolojisinde hep dediğimiz gibi her kentte, her yerde başka bir yerde göremeyeceğiniz ya da ender olan bir unsur mutlaka var. Theimussa'nın da işte bu Doğu nekropol ya da Doğu mezarlığındaki lahitler gerçekten çok güzel yerleştirilmiş. Likyalılar hep diyoruz, evet mezarlarını şehrin içine yapıyorlar. Simena'daki gibi, ama burada da yer darlığından ve burada ana kayanın çok bol olmasından nekropolü biraz buraya kaydırmışlar. Ama hemen önde denize bakan yine mekanlar, odalar var. Yani burada da yaşam alanları var. Ve biz eksedraları biliyoruz. Hani agoralarda görüyoruz böyle yarım daire şeklinde yapılar. İnsanlar gelsin, otursun, orada rahat etsin diye. Ama genelde bunlar mezarın önünde olmuyor. Ama Likya'da mezar önünde de oluyor. Ve Theimussa'da işte bu bir taştan değil, yekpare yine ana kayadan oyularak yapılmış bir eksedra. Yani bu ne demek? Aynı benim oturduğum gibi antik dönemde insanlar bu mezarlıklarda geziyorlar. Olasılıkla burada heykeller var. Bunlar boyalı. Belki böyle üzerinde güneşten, yağmurdan korumak için bir tentesi var. Yani nekropoller öyle şehrin dışında ıssız yerler değil Likya'da, hayatın içinde yaşanılan yerler. Theimussa Antik Kenti'nin de sonuna geldik ve Kekova bölgesini neredeyse tamamını gezdik. Önümüzdeki bölüm bir başka antik kentte beraber olmak üzere. Hoşça kalın efendim.